Sürücüler dikkat! Halkapınar'da tır devrildi. İzmir Konak Halkapınar'da meydana gelen kazada bir tır yan devrilerek yolu kapattı. Kaza nedeniyle bölgede TrafikYoğunluğu oluştu. İzmir Menemen'de feci kaza. Otomobil sürücüsü hayatını kaybetti. İzmir Menemen'de seyir halindeki bir tırı arkadan çarpan otomobilin sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti. Başkan Cemil Tugay, emekçi kadınlarla bir arada. İzmirBüyükşehirBelediye Başkanı Cemil Tugay, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü öncesi Buca Ege Organize Sanayi Bölgesi'nde kadın işçilerle buluştu ve onların iş gücüne kattığı değeri vurguladı. Gemi söküm alanı Aliağa Belediyesi tarafından satın alındı. İzmir'in Aliağa ilçesinde bulunan gemi söküm merkezi ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Emlak Konut G Y O A Ş'nin mülkiyetinde olan arsa parsellerini Aliağa Belediyesi satın aldı. İzmir'in haber merkezinden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.